Arkadaşlar. Evet,
Efendim. Ha. Azıcık.
bugün arkadaşlar Scary Teacher oynayacağız.
Hayır, ben annemle yatıyorum.
Kuzenim Hira var. Şu an kavga ediyoruz. Annemle kavga ediyor. Evet, biz niye üst kata çıktık ya? Ay, o da üst kata çıkıyor. Arkadaşlar ya benim aklım karışmış. Evet Hira. Hira.
Efendim.
Evet arkadaşlar, merhaba de bakayım.
Arkadaşlar merhaba, ben bu arada şimdi size odaklanamadım.
Evet, çünkü annemle kavga ediyordu arkadaşlar.
Hı.
Evet, şimdi biz Scary Teacher'ın televizyonunu bozacağız arkadaşlar. Tabii ki ne yaparak? Çekiç alarak ama yine de bir önlem olsun diye levye de alalım. Çünkü gidebilir. Orası kapalı olabilir.
Bu arada biz üst kata mı çıkıyoruz? Üst kata mı işimiz var?
Yok hayır, televizyon kırma şeyini yapıyoruz görevine.
Ha.
Televizyonunu kırıyoruz.
Arkadaşlar şey ne ya şey. Şey derken ne?
Evet arkadaşlar, neyse. Aa!
Cam kapandı.
Kapatalım da anlamasın Scary Teacher. Evet, şu cariyeti açar. Arkadaşlar bu arada aranızda bilmeyenleriniz var. Öğretmenlere teacher deniliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Söyleyeyim şimdiden. Bakın arkadaşlar, eğer aklınıza gelmiyorsa şöyle yapın. Scary Teacher. Scary Teacher diyorsunuz ya, bakın. Teacher diyorsunuz ya, teacher'ı aklınıza getirin bakın. Evet. Başardık.
Evet.
Evet.
Bakın elektrikler.
Evet, elektrikler çarpacak ama çarpmadı. Evet arkadaşlar.
Eylül dansımızı bir öğrenelim bir bölüm daha geçersek.
Bu ne ya? 3, 2, 1. Ha. Yemek şey. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet. Elbisesini keseceğiz arkadaşlar şimdi.
Evet.
Way.
Ben şu anda bu bölümde hiçbir bölümleri bilmiyorum arkadaşlar. Bir tek Eylül biliyor.
Evet. Eylül mü?
Evet.
Benim adım Eylül mü? Hira.
Ha hayır.
Ya Hira ya. Saçma sapan şeyler yapma bak, döverim.
Tamam tamam.
Gerçekten.
Tamam tamam.
Allah. Saçma sapan şeyler yapıyorum zaten.
Tamam tamam.
Eylül'müş. Ben Eylül müyüm? Mal.
<laughs>
Allah. Allah Allah ya. Neyse. Gidelim. O şu an üst katta ama olsun. Ben Scary Teacher'a alışkınım. Kaçabiliyorum da.
Ne? Alışkın mısın Begüm?
Evet.
Vallahi mı?
Ha.
Vallahi ben bilmiyorum arkadaşlar.
İleriye doğru gideyim.
He?
Bu kız deli mi ya? Hı.
Şu an tam yanımda.
Evet.
Banyoda. Ve gördünüz mü arkadaşlar? Aa, tavanda yürüyoruz. Bunu herkes biliyor zaten.
Evet.
Tavanda yürümeyi.
Evet. Arkadaşlar.
Nereden yürüyoruz biz bu arada? Ben onu çözemedim.
İp var. İp var.
Aynen. Evet arkadaşlar, başardık.
Evet.
Bu görevimizi de başardık.
Evet.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar evet, bu bölümü de oynadık iki tane. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Başka oyuna geçeceğiz. Evet, durduracağım.
Aa, sen o kanadı öyle mi yaptın?
Ne?
Ha, o kanat var orada.
Evet, kanat var. Ben kanat yaptım. Evet arkadaşlar, başladım.
Arkadaşlar hiç haberim yok.
Ay dondu ya.
Arkadaşlar iki tane yanması oldu biliyor musunuz bu arada?
Olsun, ben oynayacağım zaten hep.
Aa, bravo. Arkadaşlar.
Ay arkadaşlar, aslında ben bu oyunda çok iyiyim ya. Ama maalesef.
Bu arada bu Sıla'yla Mira'nın da telefonunda var arkadaşlar.
Sıla'yla Mira'nın değil, oyuna gel.
İşte oyuna gel.
Evet arkadaşlar. Ay ay of. Arkadaşlar ya evet, şimdi Hira'ya veriyorum. Al bakalım, oyna.
<laughs> Benimle oynuyor gerçekten.
Evet arkadaşlar, Hira oynuyor şu an. Ben oynamıyorum. Oyna bakayım.
Ben oynamıyorum. Yom.
Bravo. Ay ne yaptım?
Yalnız.
Arkadaşlar bence biz bu bölümü geçelim.
Evet, bence geçelim.
Oha. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir oyuna geçtik.
Evet.
Çünkü öbürü gıcıktı.
Evet, çok gıcıktı böyle top.
Siz de gıcık olmuşsunuzdur.
Evet arkadaşlar, yorumlara yazın.
Evet. Ama yorumlar kapalı olabilir çünkü çocuk kanalları kapalı oluyor.
Evet.
Neyse, bunu geçelim mi? Bence geçelim.
Bazıları açık oluyor.
Evet. Ama bilmiyoruz şu an açık olduğunu olmadığını.
Bazı. Evet.
Çünkü oyun da oynuyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bana şans dileyin ama ben burayı çok iyi geçerim.
Evet, Begüm şimdi pembe.
Evet. Pembeyim arkadaşlar.
Evet.
Ortalarına basacağız.
Aa, ben kendi geliyor sandım ve şunlar varmış.
Evet. Yuhuu. Geçti.
Evet, Begüm oynayabilir miyim? Az dansına var.
Evet, zaten teker teker oynayacağız. Al bakayım. Şimdi Hira oynuyor arkadaşlar.
Evet. Ve şarjda şuraya basıyoruz galiba.
Evet, hadi bakayım. Başlat. Evet. Angela geldi.
Evet.
Buraya asla geçemezsin.
Ya.
Geçemezsin dedim ben sana. Geçecek ya. O geçecek. Vay canına, nasıl geçtin?
Ben geçerim.
Burada dikkatli olman lazım. Çünkü çok kötü. Ay.
Hani geçemezdim?
Of. Ben burayı demedim. Öbürüne geçemezsin dedim ama geçtin. Ben de geçerim.
Alalım mı?
Ver.
Ha.
Hayır. Oraya basma. Oraya basma.
Oraya basmadım.
Sezonu tamamlayalım. Bonus bölüm geldi bana arkadaşlar. Ama ben bonusla birazcık kötüyüm. Özür dilerim. Çok zor. Hayır. Bence kolay.
Birisi gitti.
Burada gitti.
Salak işte arkadaşlar.
Sensin salak.
Hayır, bir iki tane çocuklar gitti. Onlara diyorum.
Al Hira.
Ha.
Yine sana bu bölüm geldi. Yes.
Ya. Ha, olsun. Ben geçerim.
Evet.
Geçerim ben.
Geçersin.
Ama dur bir. Bak.
Evet.
Evet.
Şimdi bana yine bonus bölümü gelecek acaba? Yok canım, o kadar değil.
Evet. O gelecek.
Hayır. Gelmeyecek. Hayır. Hadi. Teşekkür ederim ama istemem. Ben çocuğum.
Aa.
İstemem. Hani bonus bölüm gelecekti Canişkom.
Ha, gelmedi.
Ay pardon.
Aa, salak gitti.
Aynen.
O mavi salak.
Aynen.
Aa, onun renginde arkadaşlar Begüm'ün. Begüm zaten bu oyunda çok iyi.
Başardım. Evet, çok iyiyim. Çok iyiyimdir.
Ve bu arada benim kanalım da var arkadaşlar. Şuraya mı basacağız?
Evet. Hayır, evet.
Tamam.
Sezon.
Şuraya basıyoruz.
Ama o çok kolay ya. Ben yapacaktım onu.
Ne yapalım?
Neyse. Ortalarına geçeceksin söyleyeyim.
Söyle.
Evet arkadaşlar şu an.
Evet.
Arkadaşlar ya. Hira çok kötü oynuyor ya. Ben buraya çok iyi geçiyorum. Ya o kazanacak.
Olsun.
Üf, Hira ya. Hira'nın oynadığı bölümü ben oynayacağım arkadaşlar. Bak. Kazandı. Oynayamadı arkadaşlar. Sıra bende, ben oynuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar inanamadım. Hiç inanmam. Salak gitti. Hı.
Ne? Hangi salak?
O sarı salak.
Hı. Bak.
Ay çok iyi. <gasps> Arkadaşlar.
Hira'nın yapamadığı bölümü ben yaptım arkadaşlar. Çünkü çok kolay. Al Hira.
Ya ne kadar kolaymış Begüm için.
Aynen. Bonus bölüm geldi Hira'ya ama yapabilecek mi bakayım.
Olsun. Yaparım.
Yapamam.
Hiç yapamazsın. Hiçbirini alamadı ya. Ne kadar kötü oynuyorsun Hira sen bu oyunda.
Çünkü ben bu oyunu bilmiyorum.
Biliyorsun.
Bilmiyorum.
Hira arkadaşlar yalan söyleme biliyorsun. Senin telefonunda var bu.
Hayır yok Begüm.
Eskiden vardı kırık telefonunda. Kırık telefonunda var bu arada. Hira.
Hayır ben onu sildim.
Tamam vardı ama.
Evet vardı.
Yalan söyleme arkadaşlara. Yalancı.
Yalancı ne ya? <laughs> Yalancı.
Yalancı deniliyor onlara. Arkadaşlar ya ben bu bölümü geçemeyeceğim.
Yalancı diyeceksin. Yalancı değil yalancı.
Yalancı deniliyor onlara.
Onlar da. Onlar kim?
Geldim. Aha sarı bu da buradaymış.
Oho.
Yapıyor, yapıyor, yapıyor.
Aa, bu arada alalım mı bu çocuğu?
Hayır hayır.
Tamam almayalım. Kaplan gibi zaten. <laughs>
Aynen. Zaten kaplan.
Evet.
Evet.
Bu nasıl bir oyun?
Gitgide zorlaşıyor bu arada ya.
Evet.
Evet. Arkadaşlar bu arada dur hayır.
Bir dakika.
Arkadaşlar bence videomuzu sonlandıralım. Çünkü bayağı uzun oldu.
Evet arkadaşlar.
Evet bay bay, sizleri çok seviyoruz. Bay bay.